Hepinize selamlar arkadaşlar. Biraz sonra mükemmel bir video izleyeceksiniz. Dün gece yayında Vural'la beraber oyun oynarken iki kez üst üste T G F takımı denk geldi. T G F Maherko. Ee, bilenler vardır. Biliyorsunuz Türkleri pek sevmiyorlar. Ee, ilk maçta biz bilmiyorduk orijinal olduklarını. Çünkü R P'lerini kapatmışlar muhtemelen. Uçakta alt kısımda sadece bir tane T G F gördük. Lan bunlar orijinal değildir dedik. Maç içerisinde fark ettik. İlk maçta e, squad oynuyorduk ve Vural'la beraber kaldık. Maçın başında takım arkadaşlarımız öldü ve maçın sonunda win'e kadar getirdik. Aradan on dakika geçti. E, biz Discord ayarlarıyla falan bir şey uğraşırken yeni maça girdiğimizde yine onlar denk geldi. Abi yayınlarını e, paylaşamayacağım ama şu kadar söyleyeyim. Adam tümünü açıyor, bana sesleniyor. Orada işte Vural'a YouTuber falan diyor. Bana sesleniyor ve diyor ki Muhammed kardeşim diyor, nasılsın diyor. Çok iyiyim kardeşim. Seni vurdum, daha da iyi oldum. Böyle tavalayacaktım da yetişemedik tavalamaya. Ee, konumumuz biraz kötüydü. İkinci maçta da bunlar rövanş için e, Arapça söylediklerine istinaden söylüyorum. Çok fazla Arapça bilgimiz yok. E, bir nevi çevirdiğimiz kadarıyla biraz daha safe oynayıp bu maçı kazanmalı, kazanmalıyız diyorlar. Ve ortalama on bin kişiden fazla insan izliyordu bunlara. O anda onlar da canlı yayındaydı. Ve ikinci maçta o kadar kaçmalarına rağmen biz yerlerini sürekli chatte söyleyip görmemize rağmen üstlerine gitmedik. Abi oraya gittik, bastık, kazandık. Buraya gittik, bastık, kazandık. Gittik win'i yine aldık. Abi e, Vural'ın çok güzel bir sözü var. Vural'ın videosunu da izleyenler bilirler. E, o da söyledi. Vural'ın sözü değil de o yayında söylediği için çok güzel geldi bana. Türk olmak çok zordur. Dünyayla savaşırsın. Türk olmamak daha da zordur. Türklerle savaşırsın. Sürekli olarak bizlere hakaret eden e, ve öldürdükleri zaman tavalayan o yayıncıların içinden geçtik. Sizleri daha fazla sıkmak istemiyorum. Buyurun efendim, izleyin. Göz zevkinizi birazcık şenlendirelim. Nereye gidelim abi?
Ne Rozhok mu abi?
Evet, bayağı unutmuşumdur, doğru. Muhammed abi Valorant oynuyor mu? T G F'ler mi burada? Bakayım.
Orijin değildir ya. T G F aldı.
Ha, orijin değil ama aynen. Aynen aynen. Olsa uçağı bize salmaz herhalde.
Biz geçen denk geldik Miramar'da.
Evet.
Üf, bir video yapmışız.
Allah Allah.
Adamlar ağladı ağladı.
Aynı evdeyiz ve üst katta silah yok, hayırlı işler.
Tamam, çıktım abi.
Çık abi çık, üst kattan tabanca.
Uzi. Nice.
Lan lan bismillah kankam, yeni başladık, sakin ol.
Yükseldi ya. M S yükseldi.
Adamları görüyorum ama uzun var.
Burada önümde benim de Uzi'm var, bekleyeceğim.
Ay çok vurdum. Size doğru geliyor. O kadar vurdum ki canı yok adamın.
Helalsin abi.
Muhammed abi koştum sana.
Yok koşma koşma. Karaktersizliğin dibine vurdum.
Lan rush'lamasın abi sen.
Ne oldu?
Ya öyle bir şey mi var ya, geldi.
Yok yok yok, bitmesin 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 bitmesin
Abi ondan koşayım.
Bitirin bit bitiremez bitiremez.
bitmesin.
Geliyor. Bitirmeye geliyor.
Geliyorum. Koşuyorum.
Abi o ne biçim vuruyor?
Lan.
Koşuyorum. Abi gerekirse düşmesin mi? Ben onu yetişeceğim. Yetiştim.
Aha.
Düştü bir.
Çok vurdum ona ya.
Aa arka bakıyor.
Arka var bir tane.
Vural arka ev, a, Vural arka bakıyor bak. En arka.
Abi.
Bir daha geldi.
Muhammed abi seni kaldırmaya oynadım ben.
O da düştü.
Bir kişi geliyor size buradan. Buradan geliyor.
Abi duvar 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 duvar, duvar geliyor.
Ca mermim kalmadı.
O bot, o bot.
Ne bileyim abi.
Burası var.
Kanka ne mermisi lazım?
Ee, dokuz milimetre. Geldi adam.
Yok kanka.
Duvar arkası adam.
Aa Mercan düşmüş.
Abi iki tane şey vurdum. D B S vurdum düşmedi. Sağda kanka. Sanki zaten. Muhammed abi olabilir.
Helalsin abi.
Helal abi.
Mercan sana yetişemeyeceğiz.
Böyle bot.
Abi beni kaldır, ben Mercan'a koşayım. Mercan geliyorum kardeş.
Safe misin? Safe misin Mercan?
Bot geliyor ya. Safe'im safe'im.
Aa.
Yetişir yetişir.
Ben Mercan'a koşacağım abi dur.
Koş.
Mercan o bot mu lan emin misin? <laughs>
Bot bot.
Adam bitirmeye oynuyor direkt. Arkadaşın düşmüş.
Türkler ya abi.
Abi Mercan bot değil o ya.
Abi fightlayacak silahım sadece shotgun.
Seni de saldım Mercan.
Problem yok abi.
Lan Mercan hadi öleyim, beni niye götürdün? Neyse ben Miramar'a geleyim.
<laughs>
Dedik sana çabuk öl diye.
Abi az önce Vural yememişti eksi. Ben niye eksi yirmi dört yedim şimdi? Sınırdaydım, dört beni almadı beni.
Gel gel. A K var. A K var Vural, istiyor musun?
Ya geliyorum geliyorum geliyorum. Evet evet abi.
Ben eve geri çıkacağım, cam basacağım.
Tamam.
Of.
Sen çıkmasaydın keşke oraya kadar ya. Arbaletle düştün değil mi sen bir de? Adam geliyor. Geldi.
Gelsin.
Adam arkadan vurmuş ya beni abi.
Birinin canı bir. Aa, bastı adam.
Tamam kapıyı tutuyorum. Bir düştü.
Çık basalım ya.
Çıktım.
Öldüler.
Harikasın abi.
Adam koşuyor. Bot galiba. Sorry, çaldım gibi oldu sanki ama ilk ben gördüm, ben anlamam.
Ee, aynen.
Arabayı alalım gidelim abi. Bu saatten sonra eksi yemeyiz zaten.
Bir maç dördüncü olmuşuz, bir maçta erkenden ölmüşüz.
Bir tane talihsizliğimiz var ya. Adam.
Aynen abi onu şimdi
Headshot yedi.
Boost'tayım. Boost'tayım yine.
Bomba attı Vural. Sağ var, sol var. Buraya çıkıyorum ya. Çıksam bunun çatısına.
Ben de ben de ben de ben de. Arka mı duydum ben? E, sol şurası şurası.
Evet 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 orada vardı.
Enemies ahead!
Şu evdeki ne oldu? Buraya ben şurada bir şurada bir canlanıyorum ben.
Duruyor, duvara yapıştı duruyor.
Ananı oğlum ayaklarımdan vurdu ya.
Oo. Ha, düşüyorum.
Oo orası çok güzel bura.
Aa, önümdeki çatı. Şey, Muhammed abi dibimizdeki çatı. Dikkat et. Şuraya adam.
Enemies ahead!
Sola açıldım abi ben, haberin olsun.
Ya tut işte be.
E, çatıyı aldım. Şurada var.
Enemies ahead!
Şurası var bura.
Marked a location.
Orası da düştü.
Gelsin. Önüm bir rushlıyorum.
O. Neresi neresi hangi ev?
E, mantar arkası.
Tamam geldim.
O da düştü.
Sendeyim.
Abi sanırım bu taraflarda vardır.
Arkaya oynayalım, şurası var.
Enemies ahead!
Aynen.
Marked a location.
Aa çok kastı. Enerji içerek gidiyorum.
Tamam, ben de bir tane açıyorum.
Arka. Burada önümde.
Geldim.
Burası.
Watch out!
Bir de arka çatı.
Marked a location.
Öldüler.
Helalsin, çok güzel abi, nice. Son mermi.
Yes bebeğim.
Aa Makero. Vay aslan.
Aa doğru. Gerçek gerçek T G F. T G F Astro.
Bunlar kapatmışlar şeyi.
Bunlar oynarlar bu drop'a bu arada.
Burada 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 burada.
Watch out!
Yattı yere.
Görmüyorum. Info atmadın.
İşa- Tam işaretimde.
İşaretimi yok.
Bak şu.
Marked a location.
Ağacın dibi. Şey aç, tümünü aç. Ses aç. Aa arkamıza arkamıza tekne çıkmış.
Açtım.
Tekrar atıyorum.
Gördüm.
Marked a location.
Bak.
Yok yok gelmiyor abi. Yön olarak elli beş falan mı?
Ee, altmış. altmışta bak şey var ya, iskele. İskelenin kenarında bir tane ağaç var. Onun dibine yattı.
Senin bahsettiğin adamların hiç bir kıpırtısı yok ya.
Evet bakıyorum da. Yer değiştirmiş olabilir. Bina, ev mev geçmiş olabilir. Ya şu drop'a çok ihtiyacımız var bizim ya.
Ya olmadı ben bakarım gidersin abi. Biraz böyle bak, duralım durulsun burası da.
Marked an enemy's death crate.
Yakıt da yok bizde işte. O biraz can sıkıcı. Şurada bir tane loot box var.
Evet.
Anlamadım niye.
Onu işaretledim ben az önce, görmedin. Groza var. Şey, A U G. Almadım. M dördün full altı x'li. altı yüz metre alan.
Bak şuradan onlara bir yatan sprey çıksak abi alırız bitiririz. Bir dakika.
Koşuyor aşağı doğru, onu yardık biz ya.
Görmüyorum. Gördüm. üç iki bir. Canı yok Muhammed abi. Öndekinin canı yok. Helalsin.
Arabayla durdu.
Arabayı tuttum. beş elli altı ne durumda abi senin? Rushlıyorum.
Raşlama raşlama, geri çık geri çık geri çık bir tık.
beş elli altı ne durumunda?
Ee, yüz, yüz seksen. Geride dursana. High ground'da dur.
Biraz almak istiyorum.
Güzel vurdu. Gerideyim.
Güzel vuruyor aynen.
Ee, hiç mi yok?
altmış var şu an.
yüz otuz kaldı bende de.
Okey. İdare edeceğiz.
Ben K N T fight yapacağım biraz.
Cover'a geçtiler ya.
Evet evet evet. evet. Gördüm.
Üçler bu arada değil mi?
Aha. Headshot. Hasar almadı.
Görmüyorum.
Şu ağaç.
Marked a location.
İki kişi orada.
Tamam.
Üçüncüsüne, e, üçüncüsü yakın ağaç. Bakıyor. Body. Onu da işaretleyeceğim, bekle. Gördün mü?
Yok, görmedim.
Şu ağaç.
Marked a location.
Candayım. Yaklaştırma onları. Sağdan geliyor.
Aynen aynen. Sağ, sağ Şurada durdu.
Sağdan geliyor. Headshot. Onun kaskı kırıldı.
otuz beş beş elli altım kaldı sadece.
Yaklaş. Al. Bıraktım. Canımı fullüyorum.
Okey.
Gördüm.
Sola açılan olmuş olabilir mi ya?
Ben de o tam orayı sen bana bırak. Sen sağa tut.
Tamam.
O da yer değiştiriyor olabilir. Evet.
Kayada bir.
Geride de mi? Yakın bir tane var bizde.
Dans ediyor lan. Dans etti Topik.
Ben dans ettireceğim onu.
Keşke A U G alsaydım o drop'tan. Sağlı sollu pikliyorlar bana. İki, ikisi, ikisi bende abi.
Gösterme.
Birisi
Tamam gösterme. Gö- sen dikkat et.
iyiyim iyiyim. Smoke attılar önlerine bir tane. Body vurdum.
Benim burası göstermiyor. Al beni. Alamıyorsun ha.
Oynuyorlar.
Ya bir tanesi geliyor. Aşağıda.
İkisi geliyor. Sağdan ikisi geliyor. Sağdan ikisi geliyor.
Biri tam altımızda.
Tamam, sen canını yenile. İndirdim bir.
Sol, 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 sol şurası.
Watch out!
Onu da indirdim. Onu da indirdim. Muhammed abi bir kaldı. Kaya tarafı galiba. Muhammed abi gel benimle. Muhammed abi gel. Canı yok, canı yok, canı yok. İki mermi, mermi bir tek canı var. Yatın lan aşağı. As şu bayrakları, as şu yayına.
Geri zekalı topikler.
Aa yine T G F'ler var.
Yine mi?
<laughs> Aynen aynen.
Bunlar yine mi geldi abi?
<laughs>
Abi ikinci fight. <laughs>
Dur dur dur. Buna şey yapacağız.
Dönemde
Tokilere gidiyoruz abi.
Rövanş. <laughs>
Merhaba. <laughs> Yok mu bir ghostlayıp vurmamız? <laughs>
<chuckles> Ben abi telefondan açtım, çaktırmıyorum.
Abi bizi, bizi dans edip vurduktan sonraki surat ifadelerini gören yok mu ya? Çok merak ediyorum o dans edenin böyle ağzına ağzına mermiyi çaktığımdaki tipini çok merak ediyorum.
Evet evet e, hile dediler yüzde doksan bize zaten. Ben sana söyleyeyim Vural.
Bile derler. Desinler bakalım. Bayrağı, bayrak onlara yeter orada öldükleri bayrak.
Tüh, keşke tümünü açsaydım ya. Bayrak bizim direkt sizin diye.
<laughs>
Bak birini yumrukladı, görüyor musun? Karaktersiz. Sen de ulan. Konumu denk gelsin yeter ki var ya bak bu konum denk gelsin. Geçen el ucuz yırttınız.
Enemies ahead.
Bak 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 ne
Şu anda.
Aynen.
demişler ne demişler.
Şurası abi.
Ne demişler abi?
Sona kadar yaşayalım bu el alalım onları demişler.
Düşman görüldü.
Hadi bakayım. Yasin. Ölümüne, ölümüne abi.
Bir tane baydım abi school'dan.
Güzelsin.
Bir duvarda baydım.
Düşman görüldü.
Bir tane baydım.
Benden haberleri yok.
Enemies ahead.
Headshot. Oo, hiç body shot düşmedi.
Abi yürü yürü yürü. Yürü.
Bu niye düşmüyor ya?
Düşürdüm bir.
Üç baygınları var.
Düştü düştü düştü.
Enemies ahead.
Oynayalım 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 oynayalım.
Temiz.
Nice, elinize sağlık.
Yok yok yerlerini söylemeyin abi, yerlerini söylemeyin. Ki chat'e bakmıyorum zaten.
Evet evet evet. Yapmayın öyle bir şey.
Chat'e bakmıyorum.
Onlar yapsa bile bize yakış bize yakışmaz.
Ya bize bize yakışmaz aynen.
Aa, arabayla.
Canı bir, canı bir.
Düştü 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 düştü.
Nice, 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 nice. Ye onu. Tamam onda sağlam loot var. O Georgopol tarafından geliyor.
Özellikle sona kalmaya çalışıyorlarmış abi, haberin olsun benim chatten gelen bilgilere göre.
Bende de aynısını dediler. Ki öyle demişler, Arapça bilen biri var. İki ad...
Bak kimse riske atmasın abi. Kimse hiçbir şey riske atmasın.
Ya Vuralcığım biz iki adam vuracağız diye yani korkarak, kaçarak, saklanarak oynayacak insanlar değiliz yani.
Full güven.
Bizim ırkımız bizim ırkımız bunu kabullenmiyor.
Yani abi doğru söylüyorsun. Onlar şimdi evde mevde yatıyordur bir yerde.
Çatı, çatı.
Watch out.
Duymuyorum. Ha, o çatı mı?
Çatı. Bak orada.
Gördüm.
Enemies ahead.
Çok yedi, çok yedi.
Alt kata indi abi.
İkisinin canı da yok.
Kapı falan alan yok değil mi?
Ya sol olabilir kanka ya.
Sola dikkat edin abi.
Sol var abi Uzuli.
Yani sen ağır yürüyle. Yat lan aşağı.
Helal. Şey, e, Pochinki.
Gördüm. Headshot. Kaskı üç.
Güzelsin. Eline sağlık.
Tam şurası.
Marked a location.
O tek orada. Sağa geçiyor bir tanesi. Şunun arkasına.
Marked a location.
Zıplama lan.
Düştü.
Zıplıyordu. Vur.
Araplar ama. Araplar. Zıplıyor ama Arap.
Ee.
Yasin maviye, mavi oynayalım mı seninle?
Diyorum abi.
Smoke attı.
Yanındayım kanka.
Geçişini bekliyorum. Helal.
Şurası Vural.
Marked a location.
Evet evet biliyorum. Karşıya geçerse diye yolu tutuyorum ben.
Geçemez geçemez. Cilisi var. Headshot diye diye attı.
Oynadım.
Buraya bana oyna. İçeriye sokmayacağım.
Balkon mu Muhammed abi?
Bak yok. Evet çok güzel çok güzel.
Bu ne lan?
Son bir mi kaldı?
Marked a location.
Sanırım.
Yok iki. iki iki iki.
Geri kaçıyor kaçıyor kaçıyor. Vural şunda.
Watch out!
Vural şunda. Mavide.
Koşuyorum, koşuyorum. Wake up, koşuyorum.
Koş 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 koş. Lan iki mermi yedin diye götün dönüp kaçmak ne? Gel buraya.
Bunlar onların yayınlarını ghostlayanlar o yüzden bilerek
Hadi bakayım. Hacker vallahi hacker billah hacker. Turkish player hacker.
Evet.
Biz şey mi yapacağız abi şimdi?
Bende fazladan dört de var.
Bütün haritanın yarısını temizlemiş bir takım olarak sağda solda yatan bir takımla mı çatışmak için böyle çabalıyoruz ya?
Sorma abi ya. Vallahi Lipovka'ya atlayıp Kameşki'de camp kuran ee, korkakları bulmaya çalışacağız abi.
Vallahi billahi ya.
Üzgünüm anla ki ya. Şimdi bunlar yayın kayıtlarını da silerler Muhammed abi.
Kesin. Net.
Yayın kaydı sildiren oyun. Hadi bak. <laughs>
E var ya yaptılar ya onu.
Al.
Bizim mekanı alanlar onlar olabilir.
Arabadan onlar gibi ya bilmiyorum.
Evet arabaları şeyde. Desenli mesenliydi.
Araba geliyor.
Araç araç.
Yapıştır abi.
Araba patlayacak. Helal. Helal.
<laughs>
Onlar onlar değil değil mi? Yok. Ha.
Evet. Onlar hala safe gittikleri noktada. Büyük ihtimalle hiçbir şekilde oradan çıkmayacaklar alan çıkana kadar.
Pardon.
Hemen önümüz.
Görmedim, görmedim.
Şurada şurada kulübenin içinde.
Ay miniyle nasıl vurdun sen beni? Ya sen bana bir atsana kardeşim be. Abi rastlayabilirler bu arada diğerleri.
Smoke atacağım kafana. Attım attım. Smoke attım kafana.
Hadi yiyorsa araçlasın. Arabayı arkaya aldım ben, ne olur ne olmaz.
Tamam, onlar versus biz.
Hadi hayırlısı.
Boost olan var mı fazladan?
K N T var mı kanka orada?
Abi K N T değil de benzin bulmamız lazım.
Benzin evet doğru ya. Abi alan geliyor.
Bulamadım ya koca...
Ana doğru yürüyorum abi ben o zaman çok var.
Araba, araba hareket ediyor. Araba hareket etmiş. Sola oynuyor. Drop'a doğru oynuyor araba.
Çok açık abi önümüz.
Muhammed abi şu önümüzdeki binayı alsak nasıl olur? Şu üç katlı mı iki katlı mı neyse.
Aynen abi. Ha. Abi.
Gördüm çatıda.
Kafama araba düştü ya.
Araç araç araç.
Araba. Solda.
Bayağı vurdum be.
Ben de çok vurdum.
Aa, hemen arkandan ben vurdum abi. Yemedi.
Bir tanesi çatıdaydı, en çatıda, haberiniz olsun, en çatı.
Araçları falan.
Evet evet evet. Balkon bakıyor. İki kişi.
Ben düştüm abi.
Ha, rushlıyor ya. Vallahi rushlıyor. Gözünü seveyim.
Vural kanka.
Ben tutuyorum.
Çok yedi. Bomba geldi, dikkat.
Yetişmedi, yetişmedi bomba.
Kanka can dönüyor.
Tamam sen canını bas. Düştü bomba.
Helal be. İki kişi abi yaslayalım.
İki tane düşürdüm. Oynayın, oynayın, oynayın.
Koştum abi, koştum koştum.
Oyna, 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 oyna. Bir tane şurada.
Abi helal be.
Düşürdüm onu da. Yatın lan aşağı. Sabah akşam gelin burada öleceksiniz oğlum size.
Helal be.
Bir saat böyle mi kaçtınız ya? Abi bırak be.
Yat oğlum aşağı. Yat, yat, yat.
Bırak ya. Bırak, verme işleri.
Yat oğlum aşağı.
Hayır, bunun için mi kaçtılar?